Birlikte Brawl Stars oynuyoruz şu anlıkla. E, Leon'u almama çok az kaldı. E, onu da söyleyeyim. Nasıl? Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Zaten bu oyunu kazanmazsak da zaten birazcık veriyor zaten.
Kadınlara
Bu arada bu karakter de iyi. Ya ben şu an Leon'u almama çok az kaldı. Ee, yani şu an bu karakterim de güçlü. Bu karakterim şu an efsane. Yani bu da bayağı güçlü ama şu yani zehirliyor bizi. O bende eskiden bütün karakterler vardı arkadaşlar.
Her
O da öldü. Onu öldür diye düşünüyorum şu an. Aynen. Leon almam şu an çok az kaldı. Zaten alıyorum arkadaşlar. Güncelleme gelmiş zaten. Okey. Bakın arkadaşlar Leon zaten bakın burada zaten. Şu an ya da on bir zaten şeyim, on bir tane şeyim olsa zaten alırdım ama arkadaşlar değiştirmek istiyorum da bu da çok güzel ama e, bunu yani Leon'un yerine şunu değiştirmek çok isterdim. E, şu an iki saattir bulmak bulma buluyorum iki saat. Bakın bunu değiştirmek isterim. Ama Leon'u almama az kalmadı ve aldım şu an. Arkadaşlar çok iyi. Gerçekten. Şu an çok sevindim. Ya arkadaşlar ben de Edgar olmadığı için Edgar alacağım. Zaten çok şey yani. Yani az zaten. Ondan sonra başka bir şey alırım zaten onu. Bundan sonra efsaneler geliyormuş. Herhalde. Ay yok efsane ne? Gizemliler geliyormuş. Gizemliden hangisini alacağım onu da söyleyeyim. Bunu değil. Şu adı ne? Soğuk yapışkan atan. Neyse kırk tane karakterim olmuş oldu şu an. Efsanevim de en sevdiğim karakter şu an bu olabilir. Yüksel, yük, yükseltmek zorunda kaldım. Arkadaşlar ben Leon, Leon'dan ne almak istiyorum? Bunu almak istiyorum. Ama neyse kendisi de çok güzel. Neyse bir beş dört tur atalım Leon'la. Bakalım güzel mi diye. Arkadaşlar ilk defa Leon alıyorum şu an. Öbür yani öbür hesabımda hiçbir şey yok yani. Eskiden eski hesabımda da yok bu arada. Onu da söyleyeyim, ilk defa şu an bir Leon'um oldu. Ve çok iyi. Ve uzağa da atabiliyor, yapabiliyor. Bak her şeyi hemen iki dakikada alıyor. Bak şunu öldürebilirim şu an.
Kendisi beni öldürdü şu an ama önemli değil. İlk defa kullanıyoruz şu an. Hayır ya, öldürürsün. Hadi be. Aşkım. Öldürmeyecek zannettim arkadaşlar. Neyse bu da iyiydi bu arada. Neyse. Bir tur daha oynayayım, kapatacağım artık yani şu anlıkla. İnşallah. Bu arada bu karakter şu an, yani şu an arkadaşımdaki karakter bayağı iyi. Şu anlıkla oynayacağım inşallah. Evet. Şu an oynuyorum. Ahem. Ee, Edgar Leon. Dur. Arkadaşlar öldürmem lazım. Hayır. Ya. Allah'ım. Neyse arkadaşlar hiçbir sorun değil. Yani hiçbir şey olmaz şu anlıkla. Efsane çıkarmış. Ya hayır. Efsane çıkarmış. Hayır. Be, hayır. Neyse arkadaşlar görevler var. Görevler. Aha. Neyse arkadaşlar. Ben bir şöyle bir hava atayım. Şaka. Tabii ki de şaka. Aa, atmayacağım bu arada. Ee, Leon'u koyacağım ama Leon yok. Leon. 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 Şöyle Leon'u koyacağım. Ondan sonra efsaneli şeyi koyacağım. Ondan sonra bunlardan neyi koysam? Şunu mu koysam? Bu nasıl? Burada zaten rapim var. Tamam. Rengim yok. Rengim de altın olsun. Böyle arkadaşlar. Ve hepinize iyi bakın. Görüşürüz.